Bunun e, bunun şeyini
Şöyle aslında biraz böyle
Allahu Ekber.
Bu yan tarafı da kullanırsak sorun olmaz herhalde. Yan tarafı da kullanırız.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Ekber, Allahu Ekber. La İlahe illallah.
Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu. Amma ba'd. Fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'u. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil aziz. Estaizu billah, bismillah. İnnemâ ya'muru mesâcidallâhi men âmene billâhi vel yevmil âhiri vel yevmil âhiri ve akâmes salâte ve âtez zekâte ve lem yahşâ illallah fe asâ ulâike en yekûnû minel muhtedîn. Aleyhi ve sellem, men bena lillahi mesciden benallahu lehu beyten fil cenneh. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ kâlehu kemâ kâl. Ich möchte Sie zunächst ganz herzlich aus dieser wunderschönen neuen Moschee begrüßen. Wir sind mit großer Dankbarkeit verbunden, dass wir heute die Freude haben, eine neue Moschee erstmals zu eröffnen und gemeinsam mit Ihnen das Freitagsgebet zu verrichten. Wenn ich an die Geschichte des Islams in Österreich zurückdenke, zurückblicke, dann sehe ich das als eine Art Back to the Roots, denn in der Gründungsphase hat man Gebetsräumlichkeiten im ersten Bezirk gehabt, die dann geschlossen worden sind mit der Zeit. So freue ich mich ganz besonders, die Möglichkeit der Errichtung einer Moschee ist eine ganz besondere, eine edle Tat, die nicht nur in dieser Welt Früchte trägt, sondern, und das ist ja ganz besonders für uns gläubige Muslime notwendig, vor allem etwas, das auch sich im Jenseits lohnt und im Jenseits belohnt wird. Unsere Moscheen sind nicht nur Orte des Gebets, sondern auch Zentren des Wissens, der Gemeinschaft und des Friedens. Sie sind, wenn Sie so wollen, Oasen der Spiritualität in einer oft unruhigen, schnelllebigen, herausfordernden, schwierigen Welt. Eine Moschee baut, dem wird Allah ein Haus im Paradies bauen. Überliefert bei Bukhari und Muslim. Wer für Allah eine Moschee baut, dem wird Allah ein Haus im Paradies bauen.
Dieser Hadith, liebe Geschwister, erinnert uns daran, dass der Bau, die Errichtung einer Moschee einer der ehrenhaftesten Taten ist, die wir als gläubige Muslime im Diesseits vollbringen können. Um unsere Bemühungen, uns Allah, dem Al-Erbarmer, dem Barmherzigen, zu nähern, Gutes zu tun und uns gegenseitig zu unterstützen. Zum Abschluss gestatten Sie mir noch einige Worte unseres geliebten Propheten. وإيتاء ذي القربى وينهى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah. Hayye alel felah, hayye alel felah. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke. Almanca hutbeyi yaptım. Burada herkesin Türkçe bildiğini bilmeme rağmen. Ama Almanca konuşarak aslında e, bir mesaj vermeye de çalıştım. Yeni bir başlangıç olduğunu ifade etmeye çalıştım. Burası İ G G bünyesinde, Viyana'da, birinci Viyana'da ve çevresinde bulunan Müslümanlara hizmet verecek bir cami. Cenab-ı Hak e, mahcup etmesin. Cenab-ı Hak bu çalışmaları hayırlı başarılı kılsın. Sünnetleri kılmadan ayrılmadan önce e, dua başkanımız Ceyhan Kusmaz Bey'in kısa bir selamlaması olacak. Ondan sonra da kıymetli Selahattin Hocamızın bir duası olacak. Ondan sonra sünnetleri kılabiliriz diye de ümit ediyorum. Ceyhan Bey buyurun.
Bugün hayatımın en mutlu günlerinden birini yaşıyorum. Çok şükür bu günleri gösteren Rabbime sonsuz şükürler olsun. Yıllardır iş hayatında birçok eserler yaptık, birçok işler yaptık ama son yıllarda büyüdüğüm şehre, Ekmeğini kazandığım, sizi, sizlerle beraber yaşadığım şehre bir eser bırakma arzusu doğdu içimde. Birinci Viyana'da böyle bir eksikliği görerek kıymetli kardeşim, dostum Ümit Bey'le Doktor Turgay Taşkıran, Hüseyin Taş, Yasin, Hilmi, daha ismini sayamayacağım birçok arkadaşımızla bir araya gelerek ne yapabiliriz istişarelerinde bulunduk. Sonra kendi çapımızda bir çalışmalar başladık. Sonsuz şükürler olsun ki Rabbim böyle bir mekanı bizlere <clears throat> el ele vererek tamamlamak, bugün siz kardeşlerimizle birlikte ibadeti açmak nasip etti. Burası sadece bu kattan ibaret değil, üst katımız da var. Gitmeden önce orayı da bir görmenizi arzu ederim. Ee, duygulu bir gündeyim. Böyle çok fazla Cuma gününde sizleri konuşarak e, vaktinizi almak istemiyorum ama şükürler olsun. Burası hepimizin mekanı. Bizler Kabe'nin bir şubesini açtık burası. Allah'ın evi. Hepinize açık, hepinizin yeri. Burasının dini hizmetlerini direkt Diyanet İşleri Başkanlığımızın buradaki bir numaralı Müslümanların temsilcisi olan makamın yapması, sevgili kardeşim ve başkanım Ümit Bey'in önderliğinde buraya bir din görevlisi atayacak. Hepimiz için her açıdan bizim hepimizin evini olduğu gösteren bir işarettir. Hiçbir ayrım olmadan. Hangi ırktan olsun, İslamiyet'te ayrım yok. Müslüman olsun, ibadeti açık, her şey açık. Burası bizim yerimiz. Alt kat, üst kat. Hepiniz gelin. Önemli olan burayı yaşatmak. Hepimizin evlatları var, gençlerimiz var. Bunlar bizim geleceğimiz. Bunların dinine, imanına, kültürüne sahip çıkması, bunları öğrenmesi, yaşatması çok önemli. Böyle bir lokasyonda, direkt merkezde, hepimizi en güzel şekilde temsil edecek bir noktada böyle bir yer açabilmemiz de Rabbimizin bize lütfu. Hepinizden ricam, sahiplenin burayı. Ben
Vel akıbetü lil muttakin.
Amin.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme inna nes'eluke rahmeten min indik tehdi biha rav'ana ve telüm biha şu'asena ve tecma biha şemlena.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.